Simit ayran beraber girdiniz herhalde.
Aynen.
Yok, alakası yok.
<laughs> Pardon, doğru, alakası yok. Karşılaştık.
B'ye mi gidiyoruz gençler?
Aynen.
Evet.
Cevaplar bile aynı dakiklikte ama beraber girmemişler. Hadi bakalım. Biraz cesur olun arkadaşlar. Oo.
A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Ben ölmüşüm bitmişim ya. Bu nedir ya? Isınamadım bir
B'ye gidiyorum.
Şu an ranklar ne beyler?
Dolduruyorum.
Bayan. Evet, tamam. Burası demir değil mi oğlum?
Demir.
Allah vay anasını. Elo yüksek ama.
Girerken öyle şey seçebiliyor musunuz?
Bronz değil mi?
Ne bileyim ben, bu benim hesabım değil de.
Hayır, rastgele oyun kendisi ayarlıyor.
Öyle bir kasmaya gireyim dedim de. Bakalım ya, biraz ciddi gaming yapalım o zaman.
Çekilin yolu.
Gençler yaşlar kaç? Sizin ders yok mu bu saatte?
<laughs> Derse giren mi var dayı? <laughs> Adam secret. Yaş kaç Phoenix? Abi dayı artık ne diye hitap edeyim.
Dede, dede diyebilirsin dede.
Doğru yoldayız.
Okey, bana uyar.
Sakın şaşmayın.
Yaşım 32.
Dolduruyorum.
Ama normalde ben böyle kötü oynamıyorum yani. Bugün rekor kıracağım herhalde.
Yok abi, sıkıntı yok ya. Ben oynamıyorum şu an zaten. Eğer biraz kaybetmeye başlasak oynamaya başlarım da. Kasmıyorum yani. Benim hesap değil. Abi ama skinsiz oynamak da çok zor.
Alın paçalarını aşağı.
Bilsen var ya. Skin alıştıktan sonra bu çok kötü geliyor.
Önemli olan silahın şekli değil. Silahla vurabilmek.
Skinin de faydası oluyor ama abi. Hissettiriyor yani.
Ben flash atayım mı?
Adam haklı.
At. Viper takip et kanka.
Viper orada.
Oğlum sağ sağ. Ya.
Viper var.
Allah Allah.
Dikkat dikkat. Bir düşman kaldı.
Nice be. Ayran.
Zehir yükseliyor.
B'de düşman görüldü.
Spike yerinde.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Sen de beni kaldır, karşılıklı şey olmuş olsun. Fight olmuş olsun. Git git. İleride. İleri git ileri. Sağ sağ sağ.
Ayakta kalan son oyuncu.
Of.
Evet. Sakin sakin. Sıkıntı.
Zehir devre dışı.
Bir düşman kaldı.
Viper ablan aldı.
Ya aldı ya aldı.
Net.
Saklambaç oynuyor.
Ayıp ama. Değil mi?
Ah be.
Kendi elomda burada daha win alamadım onu.
Sıfır nedir ya? Toplantım var gençler, ne yapıyorsunuz?
<laughs> Aynen.
Skin var galiba.
Aa.
Kopyamı öldürün.
Yağmacı.
Ay ya.
Ayran sen de mi kızsın kanka?
Yok, alakası yok.
A'da düşman görüldü.
Okey. Mikrofondan çok anlaşılmıyor.
Ama ben dayıyım bu arada.
Mevta.
Ne?
Alakası yok, sesi öyle geliyor galiba.
Gelin.
Dayıyım diyorum, dayıyım.
Nerede dayısın Ayran?
<laughs>
Ha?
Gözlerini
Mesleği nerede yapıyorsun?
Oğlum ne dönüyor burada?
Teçhizat lazım.
Viper Hanım. Viper Hanım atabilecek misiniz?
Teşekkür ederim.
Thank you. Mid boş ya. Mid'den girseydik ya.
Spike A'da düştü.
Aslında beraber piklesek bir kişi de arkaya baksa.
Biz niye arkaya bakmadık ki?
Ah be. Ah be. Aha Phoenix. Arkalayalım hadi. İki entry arkalıyorum seni.
Titriyecekler.
Lan. Gerçi buraya
Gençler ben oyuna ilk girdiğimde bile böyle kötü oynamıyorum.
yani <laughs> sıkıntı yok abi. Biz de oynamıyoruz zaten. Guardian'ı çekeceksin bu map'i. O kadar Dolduruyorum. Bak Guardian burada iş yapar. Gel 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 sokuyorum.
Phoenix Reyna bizle girerseniz daha iyi olur. Sürekli
Gel gel sakin ol. Şş, Viper. Brrr, sakin ol. Ben alacağım.
Arkandayım, arkandayım Viper.
Hayırdır lan?
Viper arkandayım.
<laughs>
Git önden.
arkadan değil önden gitmen.
Arkamdan koş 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 arkamdan koş. Sağda sağda adam bitti sağda. Kır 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 kır.
Dolduruyorum.
Adam hala sağda. Adam hala sağda. Ulan Jet'e 65 vurmuşum. Jet'e bir tane vuramadın mı? Gel git gel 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 midden koş. Gel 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 gel.
Vay be. Teşekkür
Kız dayanışması mı var yoksa takımda?
Kız dayanışması var abi. Burada cinsiyetçilik seziyorum ben.
<laughs>
Sezme.
Gidelim mi hızlıca? Ulti açacağım. Ama sizin de bize gelmeniz lazım Reyna.
Ya ablacığım sakin ol sen. Allah.
Nerede ya?
Siz böyle entry gibi önden dalarsanız. Ben tabii arkada kalırım.
Entilere dalmayın da neyse.
Kanka iki adam sağ sol oraya girmeyin. Oraya girmeyin.
Dolduruyorum.
Demiştim.
Dönsenize.
Adam ne AWP'si var.
Düşman görüldü.
Ne?
<laughs> Adamın yok.
ederim. Aa,
Phoenix ultiye gel ölme.
İlk adamımı vurdum.
Helal be.
Gel ölme gel Phoenix. Ultiye gel.
Kanka adam bir de kaçtı abi.
Ay.
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet.
Abi din kültürü hocaları hiç din kültürü hocaları gibi olmuyor bizim okulda. Yani sen de öyle misin abi?
Nasıl yani? Olumlu manada mı, olumsuz manada mı?
Olumsuz manada tamamen abi. Bütün kadın öğretmenlerle konuşuyorlar, sonra bize din öğretiyorlar.
Can var mı? Sage.
Keşke sizin gibi bir din hocam olsa.
Ben basardım ama
Ben de oyun oynuyorum.
Gelin.
<laughs> çok mantıklı.
Kanka bu adam nereye kayboldu ya? Mid var, mid var. Mid var kanka, mid var.
Ulti aç.
Kapatsana. Sage burayı kapatsana.
Ya her round parçalıyor ya. Her round parçalıyor.
Aa yanlışlıkla
Ben geliyorum. Arkandayım.
Gelin. Sağ olun hocam, gelin. Körüm yok ama.
B galiba.
Geliyoruz geliyoruz, daha yok zaten. Hocam gelin midden basalım. Onlar oradan tutsun, biz de arkalayalım.
vermedim. Öleceğim Denizcan.
Mid varmış hocam.
Aha.
Ölmedim benim 11 canım var.
Hocam elinize sağlık hocam.
Ece.
Spike yerleştirildi.
Tebrik ederim hocam. Biri sol, biri sağ. Diğerinin infosu yok ama. Hocam yemin ederim Ascent Bind gibi bir map gelse şu an 30. killimde olabilirdim. Bu map leş. Hayatımda oynadığım en kötü map yani.
Ben de katılıyorum bu.
PUBG map'i gibi. Hocam benim zaten FPS 30. Burada iyice şey oluyor.
Nasıl oynuyorum lan?
Sana var ya bir oynuyorum ki. Yani inanamazsın.
Açılma Phoenix.
Bilgisayarım almak için atma onu, atma onu.
Açılma.
Oo hocam.
Galiba. Aa.
Hocam bir dakika. Nasıl A?
Allah yakmasın Viper.
Can lazım, can, can.
A'da bir kişi var, evet.
Spike yerleştirildi.
A'da bir kişi var.
2 hours later.
Düştük iyi mi?